Çok kötüydü.
Vallahi barışı özledik, kardeşliği özledik, çiftçiliği özledik.
Donduk, şok geçirdik.
İki gün konuşuruz, üçüncü konuşuruz, dördüncü var. Dört gün sonra bunu unuturlar.
Evler şu an denetime girecek.
Ekonomik bir kader yaşıyoruz.
Dükkanların kolonlarıyla oynayanlar var.
Millet canının derdine düşmüşken bu yağmacılık yapan.
Yaralımız yok, ölümüz yok.
Arabası olan arabasında ıssız yerlere gitti. Taziye evlerinde falan kaldık.
Olan ölüler oldu.
Yani ekmek bulamadık, su bulamadık. Benim arkadaşlarımdan ölen oldu.
Biz hep acılarla mı yaşayıp büyüyeceğiz ya?
Yani o insanı gerek bu ülkede barındırmamak lazım.
Hep eski evler yani. Deprem oldu mu yıkılacak yani.
Ölü sayısının olduğu yerde kolon kesilen binalar.
Artık şey olacak yani, millet evinden çıkmak istemiyor. Yıkıldı, yıkılandan kalıyordu. Şimdi güçlü devletimiz.
yirmi senedir bunlar bitti. Bana karşı olan çok çok olacak. Yani başka bir ülkede olsaydı var ya, elli tane bakan istifasını verdi. İstifa da bir erdemdir. Bir insan şerefi için yaşar. Oradaki insanlar da benim kardeşim. Oradaki insanlar da benim anam, bacım.
Depremi.
Urfa'da yaşadık depremi bayağı kötüydü. Ee, burada akrabalarımızın evine geldik. Evler şu an denetime girecek. Denetimden sonra inşallah geri gideceğiz evimize. Urfa'da da bir e, galiba yirmi ikiye yakın ev yıkıldı. Bir üç yüze yakın da ölü sayısı var.
Bunlar sizin yakınlarınız mı?
Ee, yakınların anne tarafından Adana'dan ölen oldu.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten biz halk olarak büyük bir sıkıntı yaşadık. Ee, Urfa'nın durumu diğer illere göre daha iyi. Daha iyi.
Ee, ihmaller var mıydı binalar yapılırken?
Yani o imarlar şöyle, yıkılan binaların, Urfa'daki yıkılan binaların yüzde sekseni yıkılanların sebebi dükkan altta kolon kesen iş yerleri.
Oo.
Ee, geri kalan da eski binalar ama maalesef e, ölü sayısının olduğu yerde kolon kesilen binalar. Devlet tabii şu an onun araştırmasını yapıyor. Durum bundan ibaret.
İnşallah cezalandırılır bunu yapan kişiler.
İnşallah bunlar cezalarını alsınlar çünkü insanların, insanların hayatlarıyla oynuyorlar.
Katil oldular.
Devletin bu konuda daha hassas davranması lazım. Özellikle eski yerleşimlerde iş yerleri açtığı zaman e, dükkan biraz daha güzel olsun, daha mekan geniş olsun diye maalesef e, Urfa'da yüzde yetmiş altmış dükkanların kolonlarıyla oynayanlar var. Bununla ilgili yani devletin daha hassas davranması lazım.
Allah böylesi afetleri hiçbir zaman memleketimize, hiçbir insanımıza vermesin.
Hı.
Ben de şu anda bir depremzadeyim yani.
Öyle mi?
Evet.
Büyük geçmiş olsun.
E, sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Ee, nasıl bir süreç yaşadınız anlatabilir misiniz?
Ben buradaydım da benim e, yani şu anda dükkan yıkıldı.
Hı hı.
Şu anda yıkım kararı verildi yani daha doğrusu.
Hı hı.
Ben buradaydım yani depremde orada değildim.
Yakınlarınız var mı etkilenen?
Yok yok. Etkilenen yakınlarımız yok. Yıkım yok yani.
Hı hı.
İlçemizde herhangi bir yıkım olmadı. Fakat şeyler var yani bayağı.
Sivas'ın Gürün ilçesi, o da şu anda şeye alındı.
Hımm.
Elbistan'a çok yakın olduğu için.
Hı hı.
Elbistan'a bir kuş uçuşu işte elli sekiz kilometre. O ikinci deprem bizi de etkiledi yani o ilçemizi. Çatlaklar işleri var yani.
Hı hı.
Bayağı oturulamayacak ev var da.
Kullanılacak durumda değil yani.
Değil, evet. Şu anda olanlar var. Fakat ya ölümümüz yok yani en azından yaralımız yok, ölümümüz yok.
Çok Hı hı. Peki binalar yapım aşamasındayken, eee, ihmaller yok muydu sizce?
Vallahi ihmal işte yapı denetimle yapılıyor. İşte şu anda bütün işte doksan dokuzdan sonra çıkan genelgelerle yapılıyor işte şeyler.
Hı hı.
Yani şu anda beton santrallerinden işte numuneler alınıyor, laboratuvarlara gönderiliyor.
Hı hı.
Yani onları biz içinde de olmuyoruz tabii, bilmiyoruz yani.
Hı hı.
Ama işte orada süreç yani iyi yönetiliyor gibi geliyor bana. Ama işte nasıl oluyor bilmiyoruz.
Anlatmak.
Gaziantep'ten geldik.
Hı hı. Nasıl bir süreç yaşadınız?
Çok kötüydü.
Hı hı.
Yani don, donduk, şok geçirdik. Sonra çıktık işte sokaklarda gezdik, camiye girdik. İkinci deprem oldu.
Hı hı.
Yine sokaklarda gezdik.
Hı hı.
Arabası olan arabasında ıssız yerlere gitti. Bizim <laughs> arabamız da yoktu.
Hı hı.
Sonra taziye evlerinde falan kaldık. Bizim şey belediye tarafı da ilgilenmedi hiç şey kamil. Yani ekmek bulamadık, su bulamadık. Sonra Türk Hava Yolu uçağıyla buraya geldik.
Oturduğunuz, eee, bina, ev etkilendi mi?
Elektrikler söndü deprem anında hemen. Bir şey göremedik ama sonradan eşim girdi.
Hı hı.
Ee, bir şey yok dedi. Şimdi şeye gelecekler, kontrol etmeye geleceklermiş.
Hımm.
Ee, ondan sonra doğalgaz falan verilecekmiş muayeneden sonra. İşte böyle.
Etkilenen yakınlarınız oldu mu peki orada?
Benim arkadaşlarımdan ölen oldu.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, toprak altında kalan. Daha birisi dün çıktı, defnedildi. İşte bu kadar.
Başınız sağ olsun diyelim. Büyük geçmiş olsun bütün ülkemize.
Sağ ol.
Millet canının derdine düşmüşken bu yağmacılık yapan, milletin elindeki yüzüğe tenezzül eden, yani o insanı gerek bu ülkede barındırmamak lazım.
Hı hı.
O insanı hani aramızda bulundurmamak lazım. Bunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Herkese geçmiş olsun.
Zaten Anadolu'daki evler eski evler yani.
Hı hı.
Yani Anadolu'da yıkılan evlerin çoğu eskidir yani. Yani bizim de mesela evimiz var. Ben Samsunluyum.
Hı hı.
Hep eski evler yani. Deprem oldu mu yıkılacak yani. Köyde kim doğru düzgün ev yapıyor yani?
Bir tedbirimiz yok yani.
Ya kırk yıl önce bu mühendisler var mıydı veya Beton denetlemesi yapılıyor muydu? Yok. Yıkılanlar eski evler. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki evleri artık depreme dayanıklı. Orada bir fay hattı var yani. Yeni öğrendik yani. Oraya bundan sonra artık deprem.
İstanbul'da da büyük bir deprem bekleniyor.
Tamam, çoğu ev yıkılacak. Çok eski ev var İstanbul'da. Yani gör, görsem ben şu yıkılacak derim yani çoğu eve.
Biraz bile bile olmuyor mu?
Çok eski evler var. Sefaköy'de, Avcılar'da. Avcılar da deprem bölgesi.
Peki sizce neden böyle? Neden e, insanlar sağlam olmadığını bildiği halde bu evlerde yaşamaya devam ediyorlar?
Yani mecbur vatandaş yani. Ne yapacak? Evi yıkıp yeniden yapmak bir külfet. Bir masraf yani. Nasıl yapsın? O kadar gücü var mı ki? Ama kentsel dönüşmek artık şey olacak yani, millet evinden çıkmak istemiyor. Onları teşvik edeceksin. Daha bir vergi indirimi getireceksin ki tapu masrafı almayacaksın. Devlet olarak yardımcı olacaksın.
Kader diyoruz ya, işte kader sanırım bu noktada başlıyor. Ekonomik bir kader yaşıyoruz.
Yani onun da etkisi var tabii ki yani. Var da hani bunda devleti kötülemenin anlamı yok.
Evet, tabii.
Bu yapılan yapılmış bina kırk yıl önce, elli yıl önce. Yani bu yenilere bakacağız yani nasıl yapılıyor. Göz göre. Adam kolonu kesmiş mesela Adıyaman'da. Galeri yapmış. Yanındaki duruyor, öbürkü yıkılmış. Biz bu kadar para gözüz yani. Sırf para için ve aynı şekilde kendi mezarını kazdı işte, üstüne düştü. Aynı kader.
İnsanları da öldürdü ayrıca.
Tabii hem kendisini hem insanları da mahvetti. Yapacak bir şey yok yani. Valla biz yeni öğrendik orada böyle bir böyle bir depremi yeni gördük yani, böyle bir büyük bir afatı. Dünyada belki eşi benzeri yok yani.
Aslında bilim insanlarımız yıllardır uyarmışlar ama ne yazık ki
Yo, İstanbul için de uyarıyor. Ne yapacaksın? İstanbul'u yeniden mi yapacaksın? Yıllardır uyarıyorlar yani. Yapacak bir şey yok ama yani devletimiz Allah'tan hani güçlü yani. Onlara ev yapacak kudreti var yani. O kudret var yani devlette. Eskiden öyle bir şey yoktu ya. Yıkıldı, yıkılanla kalıyordu. Şimdi güçlü devletimiz o ev yıkılan yeri yeniden yapacak gücü var. En azından ona şey yapıyoruz yani. Açıkta kalmıyorlar.
Vallahi göz görüyor. İmallar olmaz mı? İmar af. İmal değil mi? Sonra e, o verdiği müteahhite verdikleri o şeyler, bunlar imal değil mi? Ya yazık, günah yani. Biz hep acılarla mı yaşayıp büyüyeceğiz ya? Çocuklarımızı böyle mi büyüteceğiz? Acılarla mı büyüteceğiz? Hep acı çekiyoruz. İki gün konuşuruz, üçüncü konuşuruz, dördüncü var. Dört gün sonra bunu unuturlar. Gündem değişecek. Olan ölüler oldu.
Yazık günah. Yani bu parti, şu parti, şu parti önemli değil. Önemli olan insanların sağlığı, insanların yaşamı. Vallahi barışı özledik, kardeşliği özledik, çiftçiliği özledik. Her şeyi özledik. yirmi senedir bunlar bitti. Çok yazık. Kardeşliği özledik. İnan ki burada bana karşı çıkan çok olur. Bana karşı olan çok çok olacak. Bir e, hükümetimiz var. Yazık günah.
Yani bu son dönemde biraz öyle değişti.
Yani başka bir ülkede olsaydı var ya elli tane bakan istifasını verdi. İstifa da bir erdemdir. İstifa da bir şeydir. Yani suçunu şey yapan bir insan bunu da kabullenip de istifa eden bir erdemliktir. Bence. Ben kendi şahsıma söylerim. Herkes için. Bak, parti asla kabul etmiyorum. Asla. Asla kesinlikle bak diyorum, parti hiçbir zaman ayrım yapmayın. Kim olursa olsun. Bir insan şerefi için yaşar. Namusu için yaşar. Barış, kardeşlik için. Ya bir şey olduğu zaman efendim işte başka ülkede bizi kıskanıyor. İngilizler neden gitti? Bir de bunun hesabını sormak lazım. Çünkü insanlar orada yaşantını biliyordular. Enkaz kaldırsın, enkaz kaldırılsın. Ya insan gitmiş ya. Ben Erzincanlıyım. Hiç fark etmiyor. Oradaki insanlar da benim kardeşim. Oradaki insanlar da benim anam bacım. Biz hep gözyaşıyla mı ya televizyon seyredelim? Ayıptır. Ben bunu diyorum. Başka bir şey demem.
Bunlar müteahhitin kabahati. Müteahhit eksik eksik malzemeleri şey yapmışlar. Müteahhit, müteahhitler eksik şey yapmışlar. Müteahhitlerin kabahati.